Ben de arkadaşımın yanına gelmiştim komiserim. Orada ben sizi gördüm, benim ifadem vardı. Komiserim korktum, arabaya bindim. Bunu alkol kullanmış galiba. Abi sen arabayı kaçma dedim. Ya dedi komiserim bilet geldi yemin ederim ya.
Anahtarın yanında düğme varmış abi.
Balon şişirir gibi yavaş yavaş üfle bak. Üfle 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 üfle. Ben tamamlayana kadar üfle. Üfle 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 üfle. Üfle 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 tamam.
Bilmiyorum.
Ne?
Sabah, sabah çıkıyorum, gece yarılarına kadar kaçıyoruz.
Neye kaçıyorsunuz abi?
Uyuşturucu mu kullanıyor?
Vallahi bak babamın ölüsünün üstüne ölmüş babama. beş yaşında yeğenim var abi, ne uçuz ben mazotumu aldım. Gece saat bire kadar çalışıyorum. Şimdi arabayı götürecek, mazotu her şeyi fişlerim burada. Benim biraz sıkıntılarım var. Ailevi sıkıntılarım da var. Ablamla biraz.
Şimdi kan tahliline götüreceğim seni. Orada çıkar.
Yemin ediyorum yani. Abi korktum kaçtım. Dün de arkadaşım, mal sahibinin arkadaşı öyle yolda gördü, denk geldi. Bastı öyle sağdan soldan sağdan soldan.
Sizler polis gördüğünüzde kaçıyorsunuz mu abi?
Yok abi, onu ben anlamadım polis olduğunu zaten.
Telefon benim arabada ya.
Arkadaşın sandım.
Açsana şunu.
He he, mal sahibinin arkadaşı dün şakalaştı böyle yolda. Arkadan geliyordu. O sandım yani.
Şak, şaka yapıyor sandım sen.
He he, yolda gördük mü basıyoruz birbirimizi.
Aç arabayı, kafese al çek. Karşıya, biriniz karşıya. Yanaş biriniz. Biriniz yanaşın bakayım.